Dostlar, hepinize selamlar ve saygılar sunuyorum. Ben astrolog ve spiritüel danışman Medyum Canan Canoğlu. Aralık iki bin yirmide sevgili Koç burçlarını neler bekliyor onları yorumlamaya çalışacağım. Koç burçlarının aylık yorumuna hoş geldiniz. Aralık ayı yorumuyla karşınızdayım. sıfır beş yüz kırk altı dört yüz seksen bir otuz beş sıfır altıdan WhatsApp'tan bana ulaşabilirsiniz. Umarım sevgili koçlarım, sevgili koçtaşlarım, ben de koçum biliyorsunuz, bilmeyen yok. Umarım her türlü işinizde başarılı olursunuz, yıldızınız çok parlak olur, bütün yıldızların olumlu etkisini hayatınızda görmeye başlarsınız. Siz yıldızlara hükmedebilirsiniz. Önemli olan o köşe dönecek yerleri bilmeniz, yani sert köşe yapacağınız yerleri, vuruş yapabileceğiniz yerleri ve negatif enerjiye karşı eğer böyle yıldızsal anlamda kare açı varsa, karşıt konum varsa, herhangi bir böyle, e, kötü bir açı bile olsa sevgili koçlar eminim onu düzeltirler. Biliyorum çünkü. Duayla düzeltirler, emekle düzeltirler ve güneşin koçlara verdiği güçle inanın her türlü astrolojik dezavantajı fırsata çevirmeyi çok iyi bilirler. Böyle bir ay olsun sevgili koçtaşlarım. Hepinize tekrar tekrar selamlar, saygılar. Sizi övmekle bitiremem, sizi sevmekle bitiremem. Bütün koçlarla her zaman aram çok iyidir. Aralık iki bin yirmide neler var bakalım. Hmm. Şöyle bir baktığımda dibine. Ah, o kadar güzel bir dönem ki kıskançlıktan millet çatlayacak dostlarım, çatlayacaklar. Düşmanlarınızı çatlatacaksınız. Uğur böceği kanatlarını açmış uçuyor. Bakın benekli benekli şu dipte. Dipte bir uğur böceği. Bakın size iyice bir göstermeye çalışayım. Evet. Şurada. Bir uğur böceği. Üzerinde de böyle adeta antenlerini açmış bir karınca. Çalışmanızın, emeğinizin ve bütün böyle bilginizin herkes tarafından kabul edildiği bir dönem. Adeta bilgileri, belgeleri alıp bir yerle konuşmaya çalışıyorsunuz. Uğur böceği kanatlarını açmış şanslı bir yere adım atıyorsunuz. Bulutların üzerinde geçireceğiniz bir Aralık ayı var. Hemen olur, sonra olur bilemem. Ama kabul gördüğünüz iki tane kapıdan içeri giriyorsunuz. Çok hürmet görüyorsunuz, çok izzet görüyorsunuz.
Buralara gidip görüşme yaparken mutlaka Yasin ayetlerini okuyun. Koruma ayetlerini okuyun. Karşınızdaki insanı telepatik manada etkisiz hale getirirsiniz. Sırrı da veriyorum. Yasin dokuzuncu ayet. Şaşmayın, okuyun. İş görüşmelerinde okuyun. Aşkınızla buluşurken okuyun. Karşınızdaki insanı her türlü etkisi altına alırsınız. Her türlü dediğinizi yaptırırsınız. Çok mübarek bir suredir sevgili dostlarım. Her türlü dediysem tabii e, hayırlara olarak, şer olarak Allah göstermesin. Hani yaptığımızda bize geri teper yani. Yasin ayeti çok mübarek e, bir suredir. Yani çok dikkatli okumak lazım, abdestli olmak lazım falan ve inanılmaz derecede iyi işler için yapmamız lazım. Kötülük için olmaz. Zaten kötülük aklımıza bile gelmesin. İşte kabul göreceğiniz bir dönem. Genç olan e, sevgili koçlar, kalbi boş olan koçlara aşk ve beraberlik görüyorum. Birlikteliklerinizin şekil alacağı bir dönemden geçiyorsunuz. Kiminiz böyle tarihi yerleri gezmeye gidebilir. Kapadokya gibi bir yer olabilir. Diyelim Aspendos gibi bir yer olabilir. Tarihi böyle yerleri, taş binaları gezeceğiniz bir geziye, bir seyahate çıkıyorsunuz. Bu size çok çok iyi geliyor. Ve bir geçişiniz var. Aralık ayında bir köprüyü geçiyorsunuz. Sıkıntılı bir evreyi geride bırakmışsınız. Güzel bir evreye doğru adım atıyorsunuz. Aralık ayında çiçek ve demetler var. Elinizde bir kutlamaya katılıyorsunuz. Bir kutlamanız olacak mutlaka. Yeni tohumlar ekeceksiniz, onu söylüyorum. Ailenizde varsa küskünlük, dargınlık ve herhangi bir kalp kırgınlığı, bunun lehinize sonuçlanacağını söyleyebilirim. Adeta bir goril. Bu sizin kanınızdan biri de olabilir. Bu sizin böyle iş arkadaşınız olabilir. Ya da ne bileyim bir komşunuz olabilir. Goril şeklinde çıkmış. Yani duygusu, düşüncesi ve hisleri olmayan bir erkek ya da kadın. Kaba saba. Böyle etten kemikten ruh taşımayan birisi. Bu size bazı kötü sözler söyleyebilir. Hani Sadık Hidayet'in bir sözü vardır ya, insan dediğin nedir ki? Bir gırtlak altında bir bağırsak. Yani bu goril yemekten, içmekten ve dedikodu yapmaktan başka bir şey bilmeyen birisi. Sizin ruhsal dengenizi biraz alt üst etmiş. Ve biraz geri çekilmişsiniz. Yani hayattan bezdiren, hayatını zehir eden insanlardan birisi. Buna sırtını dönüp gidiyorsun. Ve köprünün öbür tarafında bu goril kalmış. Sen de ileri doğru gitmişsin sevgili dostum. Orada kutlama var. Orada bereket var. Ve dünyayı elinde tutuyorsun. Bir dünya küresi almışsın, elinde tutuyorsun. O kadar güzel bir uluslararası yolculuk yapacaksın ki, yani belki kıtalar arası gidebilirsin.
Bu pandemide nereye gidiyorum deme, gidiyorsun. Sen fizik beden olarak gitmiyorsan bile belki iletişimin oluyor, sözlü iletişimin oluyor, yazılı iletişimin oluyor. Uzaklarla ilişkin var. Bunu söyleyeyim ama ben fiziksel olarak da gideceğinizi düşünüyorum. Çünkü dünya elinde gördü müydü bir insan mutlaka e, uluslararası bir yolculuk yapar. Yolculuğunuz çok iyi geçiyor sevgili Koç burçları. Ve birisi sizi adeta bir tahta oturtmuş iki eliyle böyle kaldırıyor. İş isteyene iş geliyor, sadakat isteyene sadakat geliyor ve ben bu sıkıntıdan, dardan kurtulmak istiyorum diyenlere de sıkıntıdan, dardan kurtuluşu çok yakın sevgili dostlarım. Yalnız biraz sırt bölgesindeki ve boyun bölgesindeki ağrılara dikkat edin. Bu ara pek çok kişinin kahve fincanında olsun, diğer normal tarot okumalarında olsun sırt ve omurga ağrılarına dikkat edin diyorum. Ben de şaştım kaldım. Hiç bu kadar insanlarda sırt ve omurga ağrısının çok olduğunu görmemiştim. Belki dünyaca büyük bir kaostan geçtiğimiz için sinir sistemimiz çöktü. Evde kal Türkiye, işte sokağa çıkma yasakları, ekonominin böyle gidişatı hepimizin böyle stresini ne yaptı? Geldi geldi o omuzlara bindirdi, omurgaya bindirdi. Biraz daha sabır diyorum. Düze çıkmamıza çok az kalmış sevgili dostlarım. Ne yapalım? Dünyada başımıza geldi böyle bir şey. Bütün dünya çekiyor. Bir tek bizim başımızda değil. Bakın Avusturya'da olsun, Almanya'da olsun böyle kısıtlamalar hep var. Sokağa çıkma yasakları kısmen, ondan sonra belli kafelerde açılmalar, kapanmalar. Yani bizde de sevgili dostlarım artık bazı şeylere katlanmamız gerekecek. Her zaman da e, <laughs> dünya zaten bir kaotik bir yer. Ne yapalım böyle? İşte yaşanan süreçler genelde omurgaya ve sırta vurmuş sevgili dostlarım. Koç burçlarının da öyle. Böyle biraz stres, sinir, ne yapacağını şaşırma duygusu. İsminde A harfi, C harfi, Ş harfi, S harfi olan kişilerle birliktelik yaşayabilirsiniz. Bu hem duygusal beraberliği hem iş ortaklığını kapsıyor olabilir. Ama ben koçlara genelde ortaklık tavsiye etmem. Ortak işten bir şey gelmez koçlara. Koçlar bağımsızdır ve tek başlarına hareket ederler. Bir e, koç, bir koçla bir ortaklık kursun istemem. Çünkü koçlar kendi düzenini kendi yaratan liderler zaten. Bir başkasının emri altında çalışamazlar. Koç bir başkasının emri altına girdi miydi e, körelir. Kendini ifade etmesi gerekir. Burada da öyle. Kendini ifade ediyorsun. Bu saydığım isimlerden kişilerle harflerini saydım. Bu tür insanlarla beraberliğin olacak. Şimdi Ee, kocaman bir fare çıkmış. Siz bir şeyleri görüşürken, ev almak isterken, araba almak isterken ya da iş görüşmesine giderken için için sizi kaynatan, sizin başarınızı gölgede bırakmak isteyen bir kıskanç enerji. Bu bir kişi olmayabilir, birkaç kişi olabilir. Fare bu e, çekememezliği temsil ediyor. Bu iki yüzlülüğü ve korkak hain düşmanı ifade ediyor. Bu yani sizin e, ilişkinizi bitirmeye çalışan bir başka e, enerji de olabilir. Duygusal anlamda bir şey de olabilir sevgili dostlarım. Ona karşı çok dikkatli olun. Ne yapacağız dikkatli olup? Allah'a sığınacağız. Allah'ım e, ne yapalım? Hani başımıza bu iş geldi gibi mutlaka saflığı temsil eden, üretkenliği temsil eden Meryem suresini öneriyorum. Sevgili Koç burçları, Aralık ayı boyunca haftada en az bir gün, iki gün Meryem suresini dinleyin, dinletin, anlamını böyle ruhunuzda hissetmeye çalışın. Kuantum odur zaten. Duaları yüreğimizde hissetmeye, onları böyle bütün hücrelerimizde gezdirmeye biz ne diyoruz? Kuantum, işte e, kuark parçacıkları. Yani bütün bedenle ibadet diyoruz. Zihinle ibadet diyoruz. Bunu yapın. Meryem suresini sık sık okuyun. Meryem Ana'yı gördüm. Meryem Ana sevgili koçlara büyük destek veriyor sevgili dostlarım. Meryem suresini okuyun. Her gün okuyun bana sorarsanız. Aralık ayı boyunca feraha çıkacaksınız. Adeta Meryem Ana böyle elini uzatmış. O kadar güzel o oval yüzüyle, o böyle ışıktan yüzüyle sizin başınızı okşuyor. Meryem suresini okuduğunuzda Aralık'ın dokuzu, on dokuzu, yirmi dokuzu gibi çok sevinçli haberleriniz var. yirmi beş Aralık ve yirmi Aralık arasında, yani yirmi yirmi beş Aralık arasında böyle bir hafif düşmanlıklarla karşılaşabilirsiniz sevgili Koç burçları. Onlara karşı da dikkatli olun. Araba belirdi. Araba belirdi. Araba almak isteyenlere araba çıkıyor. Dikkatli olun. Araba almak için güzel bir aydasınız. Koçlara araba çıkıyor. Noter işlemleri, kanuni işlemler çıkıyor sevgili Koç burçlarına. Fazilet gibi, işte e, Firuze gibi ya da Afet gibi ismi olan birisinden e, sevgili Koç burçlarına fayda ve yarar geliyor. Onlarla ilgili, yani bu kişiyle ilgili e, güzel haberler alacaksınız. Bu sizin yakın dostunuz olacak. Eğer erkek bir koçsanız bu isimlerden birisiyle beraberlik yaşayabilirsiniz. Bu e, isminde F harfi olan bir kadın, sevgili Koç burcu hanımı, beyi, her kimseniz size böyle bir elinde yıldız uzatmış, şu şekilde bakın bir yıldız uzatmış ve size doğru veriyor.
E, dostunuz bu kişi. Gerçekten dostunuz. Sizin arkanızdan da olsun, sizin yüzünüzde de olsun dostunu belli ediyor. Ondan bir yıldız uzatılmış size. Sizi birisine mi tavsiye edecek, sizinle ilgili yani görüşlerini e, mi bildirecek, size bir dua mı ediyor? E, göremiyorum. Belki anneniz olabilir, belki yakın dostunuz olabilir. Ondan yana çok e, büyük bir olumlu e, olumlu bir enerji alacaksınız. Aynı zamanda bu insan sizin bütün negatif enerjinizi temizleyecek. O yüzden sevgili Koç burçlarına diyorum ki ya bir kurşun döktürün Aralık ayı boyunca, kurşun döktürebilirsiniz, tütsü yapabilirsiniz, tütsülerle korunabilirsiniz. Özellikle ve özellikle Koç burçlarına diyorum ki ada çayı vazgeçilmeniz olsun, vazgeçilmez tütsünüz olsun bu ay boyunca ya da normal tütsü de alabilirsiniz. Hava elementiyle ve e, kurşun döktürme gene dostlarım hem ateş hem hava hem toprak enerjisini birlikte barındırıyor. Özellikle kurşun döktürmeden söz etmek istiyorum. Eski bir şaman geleneğidir. Hani e, çok çok büyük faydası vardır. Ya kurşun bir metal. Suya döküyoruz, su elementini devreye sokuyoruz. Kurşun dökerken soğanın üzerine bir toplu iğne falan batırıyoruz, iğne batırıyoruz. Toprak elementini devreye koyuyoruz. Kurşun aynı zamanda hani topraktan çıktığı için hem toprak hem su, bakın hem hava elementi, böyle buharı çıkıyor. Ateşte ısıtıyoruz, ateş elementi, dört element birden devreye giriyor. Kurşun gerçekten çok büyük bir koruma sağlayan, koruma kalkanı sağlayan, negatif enerji anında alan, anında negatifi alan ve e, pozitif enerji yükleyen bir ritüeldir, şaman geleneğidir, pagan geleneğidir. Sevgili dostlarım, e, ben pagan da diyorum çünkü doğada bulunduğu için, doğal malzemelerle yapıldığı için. Yalnız kurşun dökerken şuna dikkat edin. Mutlaka kurşun döktüren şifacı kadın olsun. Kadın, kadın, kadın. Bunu istediğiniz yerde araştırabilirsiniz. İstediğiniz yerde soruşturabilirsiniz. Bir erkek kurşun dökemez. Gelenek böyledir. Kadınlar şifacıdır ve kadınlar döker kurşunu. Şifacı olan kadındır. Şaman geleneğinde ve pagan geleneğinde bütün şifacılar kadındır. Siz hiç erkek şifacı gördünüz mü? Yok. Ha, hoca olur, yazar, çizer ama erkekler kurşun dökmezler. Kadınlar döker. Ya boşuna döktürürsünüz. Bir erkeğe kurşun döktürseniz hiçbir işe yaramaz. Onu söyleyeyim. Ben demiyorum. Sistem söylüyor. Araştırın, soruşturun. Ee, sevgili Koç burçları, mutlaka kurşunuzu döktürün bu ay. Komşuya döktürün, bir medyuma döktürün ama bir kurşun döktürün.
Çok büyük faydasını göreceksiniz. Bütün negatiflerden kurtulduğunuzu görüyorum. Hayırlı iki telefon alacaksınız. İşinizle ilgili telefonlarınız kapıda. Bir kuru kafa çıkmış. Kuru kafa şunu ifade ediyor. Yani böyle bir şeyler sizin içinizde ölmüş. Ölmüş yani. Artık diriltmenin anlamı yok. İkili ilişkilerinizin şifalanacağını ve yol alacağını söyleyebilirim. Fiziksel anlamda yollarınız var, düşünsel anlamında yollarınız var sevgili Koç burçları Aralık ayı boyunca. Bir şehirden diğer bir şehre gidebilirsiniz. Bir sıkıntılı durumdan iyi duruma geçebilirsiniz. Ve sevgili Koç burçları, tabağınızı çevirdiğimde, tabağınızı akıttığımda sizler için şunu söyleyebilirim. Bazı olaylar aydınlanmış, bazı olaylar karanlıkta kalmış. Burada bir melek kanadı görüyorum. Sizin karanlıkta kalan olaylarınızı yönlendiriyor, karanlıkta kalan durumlarınızı şifalandırıyor. Ve peş peşe alacağınız iki haberle çok seviniyorsunuz. Adeta bir ejderha gibi bir düşmanınız olabilir. Ejderhanın midesini görüyor musun sevgili dostlarım? Ejderhanın midesi adeta şişmiş. Sizden yiyen, içen, sizden böyle e, her türlü yardımı gören bir insanın size nankörlük ettiğini görüyorum. Ne yazık. Ne yazık. Ne kadar kötü bir durum. Ama sizin iyi niyetinizle bu ejderhanın bütün yalanları ortaya çıkıyor. Kötü niyetli ejderhanın. Ejderha her zaman kötü değildir. Bakın burada ben ejderhanın duruşu ve yüz ifadesine bakarım. Ejderha Çin astrolojisinde çok berekettir. Onu Feng Shui'de ejderhayı çok kullanırlar. Ejderha Çin kültüründe çok önemlidir. Ama buradaki ejderha şey çıkmış, yani negatif anlamda çıkmış. Yoksa bazı durumlarda ejderhayı çok da iyi yorumlarız. Yani iki tarafı keskin kılıç gibidir ejderha. Hem iyiye yorulur hem kötüye, duruma bağlı. Burada karanlık ve bilinmeyen bir perdenin önünde durduğu için siz iç yüzünü bilmediğiniz bir insanı iyi gibi görüyorsunuz. Size bereket getiriyormuş gibi görüyorsunuz ama iyi niyetli biri değil. Fakat o ejderha uzaklaşıp gidiyor. Şurada yıldızı görüyor musunuz? Bakın. Deniz yıldızı. Deniz kenarından ev alabilirsiniz. Sudan gelen bereketiniz olabilir. Deniz yıldızı sizin çok çok ileri safhalara taşınacağınızı ve hakikaten denizden kısmetler alacağınızı, bolluğa, berekete kavuşacağınızı gösteriyor sevgili Koç burçları. Şimdi aynı zamanda bu deniz yıldızı böyle paranın akışının size doğru geldiğini, denizin bereketinin size doğru aktığını da gösteriyor sevgili dostlarım. Aynı zamanda deve yükü çıkmış, yükle para alıyorsunuz, seviniyorsunuz. Alfa işareti var.
Alfa işareti yeniden başlangıcı ve bir şeylerin e, sıfırdan başlamasını, yeni başlangıçların, yeni planların devreye gireceğini gösteriyor sevgili koçlara. Sevgili dostlar, ben astrolog ve spiritüel danışman medyum Canan Canoğlu. Hepinizi çok seviyorum. Ee, çektiğim videoda sevgili koç burçları, yükselen koç ve ay burcu koç olan dostlarımı yorumlamaya çalıştım. Umarım Aralık ayı hepinize bereketiyle gelir, iyiliğiyle gelir, meleklerin kanatlarındaki böyle pırlantalar, meleklerin kanatlarındaki altınlar ve paraları sizlere saçar. Evrende bolluk çok. İsteyelim, bize de gelsin. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın, dostça kalın.